Selamlar efendim, yeni bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere bolca kitap açacağım. Yaklaşık bir aydır ara ara böyle alışverişler yaptım. Onları biriktirdim ve sizlere şimdi video karşısında hepsini açacağım. Bayağı fazla kitap var. Bayağı fazla yerden geldi. Farklı farklı yerlerden geldi. O yüzden de toplu bir karma e, açılış videosu olacak. Yüklü bir miktarda alışveriş yaptım. E, fiyatlarını tam olarak söyleyemiyorum ama beş yüz altı yüz civarında falan, hani beş yüz altı yüz liralık bir kitap alışverişi diyebilirim bu kitap alışverişi için. Günümüzde maalesef yani çok büyük paralara çok az kitaplar alabiliyoruz. O yüzden de e, alabildiğim kadar indirimde kitap almaya çalışıyorum. Sizlere şimdi onları açacağım. Hızlıca açacağım. E, göstererek açacağım. E, ben de ilk defa göreceğim. Merak ettiğim seriler var. İlk, ilk defa göreceğim kitaplar var. Çok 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 heyecanlıyım. Hemencecik başlayalım. Amazon'la başlıyoruz. Amazon'da Prime'da bir indirimler oldu. Bir iki üç günlük bir indirim oldu. O iki üç günlük indirimde de kapabildiğim kadar kaptım. Şimdi onunla başlayacağız. Tek bir kitap olacak bu kargonun içerisinde. E, yine bu e, uzun kargolardan gelmiş. Tek kitapları genelde bu şekilde yolluyorlar. Bazı zamanlarda yani aynı şekilde alsanız bile, bir sürü kitap alsanız da farklı günlerde yollayabiliyorlar. Bu kitap da mesela bana bir gün sonrasında geldi. Neden öyle oluyor bilmiyorum. E, teslim zamanı genelde aynı gün oluyor ama bazı zamanlarda da farklılıklar olabiliyor. Hemencecik açtık, böyle bir e, açma yerleri var. Ardından da kitabımız geliyor. Evet, kitabımız Uykuda Çocuk Ölümleri. Çoğu kişinin bilmediği, benim bile bilmediğim Ali Teoman'dan bir kitap efendim. Şöyle göstereyim sizlere. E, Y K Y yayınlarından çıkıyor. Yapı Kredi yayınlarından çıkıyor. E, ilk defa gördüğüm bir kitaptı. Bir öneriyle aldığım kitap diyebilirim. Okuduktan sonra sizlere yorumumu paylaşacağım. Bir ayraç vesaire yok değil mi? Yok. E, çok beğeneceğimi düşündüğüm bir, e, çok beğeneceğimi düşündüğü bir kitaptı arkadaşımın. O yüzden de hemencecik önerdi. Kesinlikle almalısın dedi. Ben de indirimde bulmuştum. Onu da alayım, okuyayım dedim. Okuduktan sonra dediğim gibi yorumumu sizlerle paylaşacağım. İlk kitabımız Uykuda Çocuk Ölümleri oldu efendim. Yine Amazon'dan devam ediyoruz. Bu sefer büyük bir kutuyla devam ediyoruz. Bu kitap serisi de aynı şekilde, yani serisi dediğim bu toplu kitaplarda bana bir gün sonrasında geldi. E, farklı kuryelerle gelebiliyor bazı zamanlar. E, aynı kargo firması olmayabiliyor. Ondan dolayıdır diye düşünüyorum ama Yine de hızlı geliyor. Amazon Prime'dan ben bir şeyler almayı çok seviyorum. Neredeyse ertesi güne hemencecik yolluyorlar, getiriveriyorlar. Müthiş oluyor. Ben de tabii ki de o Prime indirimlerinde hiç durmadım ve alabildiğim kadar kitap aldım. Çok fazla bir e, kitap değildi ama e, fiyatları yüksekti diyeyim bu kitaplar için. Hazır bu e, konuşmayı yaparken de kartonumu da açtım. Sizlerle şimdi paylaşacağım. Bu dönemlerde çok ünlü olan diziler var. Mesela işte Yüzüklerin Efendisi, Güç Yüzükleri'nin e, dizisi var. Bir de tabii ki de efendim herkesin öve öve bitiremediği, methettiği bir dizi daha var. O dizide George R. R. Martin'in kitabından çıkan e, House of the Dragons dizisi ve işte onun kitabı da Ateş ve Kan. Şöyle çok güzel bir baskı, çok güzel bir e, kitap, kalın bir kitap gerçekten. Epsilon yayınlarından çıkıyor efendim. Sizlere detaylı bir şekilde göstereyim kalınlığını. E, şöyle bir e, kitap öncesini anlatıyor. Bizim taht oyunlarından öncesini anlatıyor. Ay, şöyle gösterebilirsem çok tatlı olacak ve e, baskısı içerisindeki illüstrasyonlarıyla beraber geliyor. Karton kapağı var. Bir de ciltli özel baskısı da var. O da çok güzeldi ama ben e, bulamadım. Bulsaydım onu alacaktım aslında. Onu istemiştim ama e, karton kapağı vardı. Dayanamadım. Ben de karton kapağı indirimdeydi. E, hazır indirimde alayım, okuyayım dedim. Okuduktan sonra da House of the Dragons'ı izleyeceğim. Ondan sonra onun da yorumunu sizlerle paylaşırım aslında. E, ama önceliğimiz kitap tabii ki de. Ben okumamıştım. Sadece taht oyunlarını okudum. Serinin devamını okumadım. E, sadece taht oyunlarını okumuştum ama diziyi izledim. Yani Game of Thrones dizisini izledim. Ve e, bu seriyi de tamamlamak istiyorum, okumak istiyorum. Önceliğimiz tabii ki de Ateş ve Kan, bu öncesinde başladığı için hem tarihini birazcık öğrenmiş oluruz hem de aslında sıfırıncı kitaptan başlamış olurum. Böylece işte bundan sonra Game of Thrones'u okurum, taht oyunlarını okurum ve devam ederim diye düşünüyorum. Kitap e, kanalda bu kitabın serisi de George R. R. Martin'in serisi de olacak. Şimdiden haberiniz olsun efendim. Bunu da hemencecik kenara bırakıyoruz. Ve sonrasında da tabii ki de beni Instagram'dan takip edenler e, detaylıca biliyor. Dune serisinin son bir kitabı kaldı. Artık Dune serisine veda ediyorum. Son kitabımız Dune Rahibeler Meclisi. Altıncı kitabı Dune serisinin. Normalde planlanan bir kitabı daha vardı ama e, yazarımız Frank Herbert öldüğü için çocuğu tarafından iki tane kitap olarak sonrasında tamamlandı. Bizim Türkçe'de maalesef o iki kitap yok. Eğer çıkarsa onları da alacağım ama Ee, biz normal seriyi, Dune serisini bir noktalayalım. Normalde içinde ayracı da olması lazım. Evet, ayracı da var. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle, bilmiyorum fokus yapıyor mu ama şöyle de bir ayracı var efendim. Ee, Dune serisini ben öneriyorum. Hem bilim kurgu hem de felsefi olarak çok başarılı. Evrende yazarın yazdığı birazcık sıkıntılar mevcuttu. E, ama genel olarak felsefesini özellikle ben bu kitapların baya baya beğeniyorum. Siyasi açıdan da çok güzel. İçerisindeki siyaseti de son derece başarılıydı. Evren olarak çok güzel. Karakterleri güzel. Bazı karakterler maalesef iyi değil ama karakterler olarak genelde güzel karakter yazıyor. Olay örgüsü bence başarılı ama saçma bulduğum yerleri de var. Çok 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 büyük bir beklentiyle başlamazsanız Dune serisinden bayağı keyif alabilirsiniz. İlk kitabı okuduktan sonra evren ilginizi çekerse devamını getirebilirsiniz. Elimde tuttuğum kitap Dune serisinin altıncı kitabı. Ben de şu anda beşinci kitabını okuyorum. Bu ayda, yani Eylül ayında da sizlere onun yorumu gelecek. Şimdiden haberiniz olsun efendim. Bu kitapta Ekim ayında okunacaklar listesinde. Ekim ayında da bu kitabın yorumunu göreceksiniz. Hemencecik kenara bırakıyoruz. E, bu arada Dost Körpe tarafından çevriliyor. E, onu da söyleyeyim. Oldukça da güzel bir çevirisi var. Tolkien külliyatına bir kitap daha ekliyorum efendim. Roverandom, J R R Tolkien'den. Okumadığım bir kitabı Roverandom. İçerisinde e, ayracı var mı bilmiyorum ama sanırım yok. E, olsaydı düşerdi diye düşünüyorum. Ayracımız yok. Yine İthaki yayınlarımız, yayın, yayınlarından çıkıyor. Roverandum'un ben normalde e, ciltli baskısını almayı düşünüyordum. Bu Tolkien mirası şeklinde satılan baskısını almayı düşünüyordum. Alacağım da büyük olasılıkla ama almadan önce de böyle bir kartonunu da alayım. Hem kütüphanemde dursun hem buradan okuyabilirim. E, çünkü küçük baskılarında okumak birazcık sıkıntılı olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. E, yine de olsun yani, baskıları e, benim için kafidir. Çok da güzel duruyor. Kütüphanede de güzel durur. O yüzden hem ciltlisi hem de karton kapağı hepsini topluyorum efendim. Aslında bulabilsem Hobbit'in de ciltlisini alacağım ama çıkmıyor. İthaki duy sesimizi, Hobbit'in de tekrardan resimli baskısını istiyoruz. Roverandum dediğim gibi Tolkien'den, bunu da okuduktan sonra sizlere yorumumu paylaşacağım. Bu aralar canım benim deli gibi bir klasik istedi. Özellikle de bir tiyatro klasiği istedi. Ben de dur, durdum durdum ve ne okuyabilirim dedim. Otello'yu okuyabilirim dedim. William Shakespeare'dan Otello efendim. Ee, bu yine bir Hasan Ali Yücel klasiklerinden. İçerisinde tabii ki de bir ayracımız var. Hasan Ali Yücel klasiklerinden olmazsa olmaz ayracımız var.
Ee, bu seriyi ben toplamayı çok sevi- seviyorum. Hasan Ali Yücel Klasikleri serisini toplamayı çok seviyorum. Hem kütüphanede çok güzel duruyor hem de baskı olarak çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, çok sade, hiçbir şey yok üzerinde. Sadece iki renkten oluşan bir baskısı var. Ama hem kitaplıkta süper duruyor hem ne bileyim okurken çok güzel oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Otello'da efendim William Shakespeare'den canım çok kötü bir tiyatro oyunu çekti. Hemencecik aldım. Şimdiki kitap epik fantastiklerden bir kitap. Destanlar Çağı. Bu kitabı ben daha öncesinde duymuştum. E, bu arada büyük bir kitapmış. Ben küçük bekliyordum ama büyük bir kitapmış. Yani uzun baskı diyebilirim ve tabii ki de çevirmeni ise benim favori çevirmenim Cihan Karamancı tarafından çevriliyor. Destanlar Çağı epik fantastik bir kitap. İkinci kitabı da mevcut şu anda. E, neydi? İkinci kitabının ismini hatırlayamadım ama ikinci kitabı da var. İlkini beğenirsem ikincisini de alacağım. Aslında serinin diğer kitapları da var ama henüz daha çevrilmedi. Çevrildikçe toplayacağım. Baskı olarak bu arada çok güzel duruyor. Full baskı. Şöyle göstereyim. Full baskı bir kitap. Ben full baskı kitaplara ayrı bir hayranım. Çok hoşuma gidiyor. Sırtı da ayrı bir güzelmiş. Gerçekten çok tatlı duruyor. Okuduktan sonra yine yorumu gelecek. Epik fantastik benim çok sevdiğim bir türdür. Fantastik üzerindeki e, yani favori alt türüm diyebilirim epik fantastik için. Hem okurken çok eğleniyorum hem de evrenin içine girerken e, kendimi böyle farklı bir dünyadaymış gibi hissediyorum. İşte Epik Fantastik Destanlar Çağı. Oldukça uygun bir fiyata aldım aslında. E, yüksek bir fiyatı yok. Eğer indirimde bulursanız siz de alabilirsiniz. Hatta böyle bir beraber okuma gibi bir şey bile yapabiliriz. Çünkü çok uzun değil, oldukça kısa. Haberiniz olsun. Onu da eğer Instagram'dan takip etmek isterseniz beni Instagram'dan da duyururum efendim, haberiniz olsun. Şimdi ise kitap sepetinden gelen bir kargoyu açacağım. Bu kargo elime en son ulaşan kargo oldu. Yani en güncel diyeyim, şu videoyu çektiğim tarihi en güncel kitap bunlardı. Şöyle bir e, kargo ile geldi. P T T ile yolladılar. E, bedava kargo olarak P T T'yi seçtim ben de. Hızlı geldi aslında. E, sadece tedarik konusunda birazcık gecikme yaşandı. Ama yine de oldukça hızlıydı. Pıt pıtlı şeyle yolluyorlar. Poşetlerde yolluyorlar.
İlk kitabımızı gösteriyorum. Evet, artık seriyi tamamlıyoruz efendim. Yanan Tanrı, Haşhaş Savaşı'nın üçüncü kitabı Yanan Tanrı. E, ciddi ciddi çok güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Yine büyük baskı bir kitap. İthaki Yayınlarından çıkıyor. Nevgül Güven çeviriyor. Bu arada çok güzel bir çevirisi var. Kapak tasarımına bu arada bayıldım. Gerçek anlamda bayıldım. Süper duruyor. Hem kitaplığımda da çok güzel duracak, buna eminim. Hem de e, kitabın kalitesi çok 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 başarılı. Tavsiye ediyorum efendim. Eğer fantastik seviyorsanız, e, yani yetişkin fantastik seviyorsanız, çok genç fantastik değil, yetişkin fantastik seviyorsanız bu seriyi şiddetle öneriyorum. Seri tamamlandı. üç kitabını da alıp okuyabilirsiniz. Ben de seriyi bitirmek için e, çok heyecanlıyım. Çünkü çok güzel yerde bıraktı bizi kitap. Çok böyle ilginç yerde bıraktı diyebilirim. Nasıl bitecek, nasıl tamamlanacak çok meraklıyım. Kanalımda da incelemesi olacak tabii ki de. Hatta bu kitabı bitirdikten sonra sizlere şöyle bir baştan sona Haşhaş Savaşı üçlemesinin incelemesini yapabilirim. Yani kitaplardan bağımsız olarak e, genelde bütün kitaplar içerisindeki karakterlerin gelişiminden vesaire bahsedeceğim toplu bir e, seri inceleme videosu çekebilirim. Bu da kanalda bir ilk olabilir. Bilmiyorum, daha önce böyle bir şey yapmadım. Nasıl olur, izlenir mi bilmiyorum ama bu tarz bir şey deneyebiliriz. Haşhaş Savaşı üçlemesi için. Bu kitabı da kenara bırakıyoruz efendim. Devam ediyoruz. Bitmedi. Tabii ki de kitap sepetinden iki tane daha kitap aldım. Ve bu iki kitapta aslında merak ettiğim bir yazarın kitabı. Çok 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 övülen ve e, şaşırtan bir yazar kendisi. N G Kabal'dan Lordlar ve Varisler. Normalde Türk yazarları oldukça okumaya çalışıyorum. Belki biliyorsunuzdur. Genelde Türk fantastik yazarları özellikle okumaya çalışıyorum, almaya çalışıyorum, destek olmaya çalışıyorum. Çünkü fantastik çok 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 fazla yazılan bir tür değil. Özellikle de Türklerde de çok fazla fantastik yazan yok. Ama Lordlar ve Varisler çok fazla duyduğum, N G Kabal'ın çok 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 başarılı olduğunu söylenen bir serisi. Diğer serilerini okumadım N G Kabal'ın ama bir sürü de kitabı var kendisinin. Karton kapağı da indirimdeydi. Hazır indirimde dedim. E, neden almayayım? Aldım. Bayağı kalın bu arada kitap. Hani e, tahminimden daha kalınmış bir kitapmış. Aynı şekilde de ikinci kitabı da çıktı. Onu da aldım. O da Krallar ve Soytarıları. Şöyle sizlere göstereyim onu da. Bu da ikinci kitabımız. İçerisinde bir şey yok değil mi?
Yok, tamam. Heh. Bu da ikinci kitabımız. Serinin devam kitabı. Kaç tane olacak seri bilmiyorum ama güzel duruyor. Böyle sırttan falan da bayağı tatlı duruyor. Bayağı hoş bir kapak tasarımı olmuş. İlgimi çekti görür görmez. Ciltli halleri de güzel. Maalesef fiyatlar uçtuğu için ciltli alamıyoruz ve e, kitaplarda kalın kitaplar olduğu için ister istemez artıyor fiyatlar. Keşke daha öncesinde ciltlisini alabilseydim, yani alsaydım diye yakınıyorum. Yine de karton kapakların böyle hepsini bir arada görmemiz güzel bir detay, güzel bir şey olmuş. O açıdan da mutluyum. Kitap sepetinden alışverişim bu kadardı. üç tane kitap aldım sadece. E, amacım zaten Yanan Tanrı'yı almaktı. Yani Haşhaş Savaşı'nın üçüncü kitabını almaktı. Hazır alıyorum. Dedim kargo da bedavaya gelsin. Neden? iki tane daha kitap eklemeyeyim. Ve ekledim. Sonunda da böyle bir alışveriş oldu kitap sepetinden. Şimdi ise ilk noktaya geliyoruz. İlk noktayla da sonu yapacağız. E, artık bitti diyebilirim. Son kitaplarımı açıyorum sizlere. Kartonda geldi. Şöyle bir e, karton kutuda geldi efendim. İçerisindeki kitap serisi yeni çıkan bir seri ve gerçekten görür görmez bayıldığım bir seri oldu. Kapak tasarımları çok hoşuma gitti. Hem ciltlisi vardı hem karton kapağı vardı. Ben karton kapağını aldım. Çünkü ciltlilerin fiyatı çok yüksekti. Normalde ciltli toplamayı çok seven bir insanım ama günümüz şartlarında ciltli kitap toplamak pek kolay olmuyor. Şu fikirde oluyorum. Genelde ciltli alacağıma hani onun yerine başka bir kitap daha alırım diye düşünüyorum. Bu yüzden de karton kapağa yöneldim. Bantlarla bayağı bir boğuştuktan sonra sonunda açtım. Şöyle bir e, not defteri var. İlk noktadan gelen bir not defteri. Çok tatlı bir not defteri. Çok hoşuma gitti. Arkada Tolkien de var bu arada. Göstereyim. Şöyle yazarların olduğu bir not defteri. E, süpermiş. Ben bayılırım not defterlerine. Bunu kullanacağım. Teşekkür ediyorum ilk noktaya da bu küçük sürpriz için. Haberim yoktu böyle bir şey geleceğinden. Şimdi tekli kitabımı göstereyim. E, pıt pıt poşette geliyor. Ekstra bir pıt pıt poşet seviyoruz. Her zaman severiz. Mitoloji kitaplarından yine İthaki'den gelen Cadının Yüreği. Çok güzel de baskısı, kabartma bir baskısı var. Şöyle İthaki yayınlarından çıkıyor. Ee, yine Madeline Miller severler için bir e, kitap diyebiliriz. E, ve tabii ki de İthaki beni yine e, şaşırtarak bir ayraç yollamış. E, gerçekten ilk nokta alışverişi çok ilginç geçiyor şu anda. Beklemediğim şeylerle karşılaşıyorum. Ayraca asla hayır demem. Bilmeyenleriniz varsa tam bir ayraç manyağıyımdır. Gerçekten bütün paramı ayraca yatırabilirim. O yüzden de almamayı seçiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla alıyorum alırsam da. Cadının Yüreği yine e, yukarıda görebileceğiniz gibi Madeline Miller'ın e, serisine Akilos'un Şarkısı ve Ben Kirke gibi aynı dizaynda yapılmış bir e, kitap tasarımı var. E, çünkü mitoloji kitabı kendisi. Mitoloji kitaplarını seviyorum. Almak istiyordum, okumak istiyordum. Zaten İlyada'yı e, bir önceki alışveriş videosunda açmıştım. O seriye de başlayacağız. Mitoloji, mitoloji aşağı, mitoloji yukarı diyerek bu kitabı da aldım. E, çok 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 uygun bir fiyata aldım zaten. Ekstra bir şeyler eklemem gerekiyordu. Kargo bedava olsun diye malum hepimizin yaptığı gibi ben de bir kitap daha aldım. Ekstra kitap her zaman güzeldir efendim. Bunun da yine yorumu gelecek. Ve artık noktayı koyuyoruz. Son kitaplarımız burada böyle ekstra içinde bir poşetle geldi. Çünkü kendisi bir set, seri diyebiliriz. Bu seride e, yine içerisindeki farklı şeylerle beraber geliyor. Onları da göstereceğim. Yine pıt pıt poşetimiz var fazladan. Asla hayır demeyiz. Of, mis gibi koktu bu arada. Gerçekten çok güzel koktu. Yeni kitap kokusu. İthaki Yayınları'nın çocuk yayınlarından çıkan Yürüyen Şato serisi. Şöyle ilk kitabımız Yürüyen Şato. İthaki Çocuk'tan çıkıyor. Aa, ayracı da var, süper. O süper. Şöyle Yürüyen Şato ayracımız da. E, baskısı çok tatlı. İçinde renkli renkli yapmışlar. Bunu hemencecik arasına koyalım. E, kapağı mat değil, tam tersi parlayan bir kapak ve kabartması var Yürüyen Şato bölümünde. İthaki Çocuk kitapları oldukça güzel. Baskıları oldukça kaliteli. E, karton kapaklarını İthaki Çocuk'tan, e, ciltlileri de İthaki'den çıkıyor. İlginç bir seçim olmuş. Neden böyle bir seçim yapıldı ben de bilmiyorum ama İthaki Çocuk basıyor. Hiç fark etmez kimin bastığı. Benim için önemli olan kitabın içeriğidir. E, puntoları güzel, büyük büyük puntoları var. Rahat bir şekilde okunabilir bir kitap serisi. İkinci kitabımız Uçan Şato. Şöyle onu da göstereyim. Yürüyen Şato serisinin ikinci kitabı içerisinde var mı? Of, bunun da var. Gerçekten süper. Ayraçlar, ayraçlar. Şöyle de ayracımız var. Uçan Şato ikinci kitabımız, yine kabartması var üzerinde. Bu da üçüncü kitabımız Sihirli Ev efendim. Cihan Karamancı tarafından çevriliyor. Şöyle Sihirli Ev'inde sizlere ayracını göstereyim. Müthiş duruyor ya. Gerçekten müthiş duruyor. Bayılıyorum bu tarz baskılara. Hem renkli renkli hem de güzel baskı. Asla hayır demem. Ekstrada bu kitapların yanında bir şey daha geliyor. O da şöyle hemencecik gösteriyorum sizlere bir Poster. Çok güzel bir poster. Şöyle hepsi alıyor mu bilmiyorum ama hepsini alıyor mu bilmiyorum kadraj ama şöyle bir posterimiz var. Acayip tatlı bir poster. Gerçekten bayıldım şu anda. Yani görür görmez aşık oldum postere. Böyle posterler benim çok hoşuma gidiyor. Ekstradan içerisinde gelen bir şeyler benim her zaman mutlu olmamı sağlıyor diyebiliriz. Çünkü kitaplar zaten güzel şeyler. Bunların da yanında e, renkli renkli hem posterler olsun hem ayraçlar olsun daha da mutlu ediyor beni. Bilmiyorum neden, sadece ben mi böyleyim ama genel olarak ekstra şeyler gerçekten çok mutlu ediyor beni. Şimdi sizlere aldığım kitapları tek tek böyle yukarıdan aşağıya göstereceğim. Dökmeden deneyeceğim bunu. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama hadi bakalım. Şöyle kocaman bir alışveriş oldu. Gerçekten fazla fazla kitapları aldığım bir alışverişti. Çok hoşuma giden kitaplar aldım. Çok mutlu olduğum kitaplar aldım. Hepsini okumak için can atıyorum. Ee, gerçekten okumak istediğim kitapları aldım. O yüzden de daha bir mutluyum. Hem güzel güzel, renkli renkli hem de oldukça içeriği dolu bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir bu video. Eğer hoşunuza gittiyse kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Beni Instagram'dan, Bin Kitap'tan da ve Wattpad'den takip edebilirsiniz. Aşağıda linklerim mevcuttur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. İçlerinde okumak istediğiniz, merak ettiğiniz veya görmekten hoşlanacağınız kitaplar varsa benimle yorumlar bölümünden paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.